Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizinle The Walking Dead'in dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Ee, önceki bölümde neler yapmıştık? Glenn'i kurtarmıştık. Ee, sonra işte eczane kapısını bulduk falan. O kadar. Şimdi de anahtarı alacağız. O kardeşinden alacağız herhalde.
Everyone all right?
Oraya bir gideceğim.
Yeah, we had some close calls, but Glenn is fine and, well, yeah. We're okay.
Oh F P S ne kadar güzel düşüyorsun öyle.
I've got a few cans of gas for you to pick up in the trunk of my car.
Good to hear it.
And things back here?
Quiet. Our friend is still in and out of order. He won't survive any more stress.
The next order of business is getting those pills out of the pharmacy.
Bir de bu hafta sonu The Walking Dead'in bir tane daha oyunu var. Survival bilmem ne diye. Onu da yüklemeye çalışacağım. Bugün onu yükleyecektim. Ama oyundan ses gelmedi garip bir şekilde. Hiç ses yoktu. O kadar yani. O yüzden yüklemedim. Bunu oynuyorum. Ha. Sonra indie oyunlar gelecek.
How we doing?
Good.
Calm Time falan.
Want to go have a look around outside?
Hadi etrafa bir göz atalım.
Let's have a look around.
Okay.
Atalım. Atalım. Aa.
Hey man, what are you doing? We can't even think about going out there unless the keys are out there for sure.
Anahtar olmadan mı? Ne anahtarı ki bu?
I can't reach that brick.
İyi de anahtar onda. Şöyle mi yapacağız?
That guy over there has the keys.
How can you be sure?
Tamam. Mı?
I found this in the office. That boy in the photo worked here. The keys being on him is as good a bet as we can make.
Yeah, I agree. Just need to figure out how to Get out there and get them.
Tamam, şimdi yapacağız o hareketi.
You wouldn't need long, right?
Nah, just a few seconds.
Maybe there's a way to distract them and buy you some time.
Şimdi önce şu tuğlayı arıp oraya atıp dikkatlerini oraya çekip onu alacağız. Hadi artık. Bak şimdi bak, hiç dikkatlerini çekmeyecek. Nasıl çekmiyor anlamıyorum.
Awesome. Now to distract those things. Carefully.
I can't reach that brick.
Bak. Bunu da mı ben söyleyeyim? İlla açtıracağım kapıyı. Elini azıcık bir uzat. Oha. Aa, görürlerse mıştık yalnız. Vallahi de görmesinler, billahi de görmesinler, tillahi de görmesinler. Aa, çok heyecanlı. Heh. Bize bakmasınlar lütfen, lütfen bakmayın bize. Hadi ya. Heh.
Now's the time.
Şimdi zamanı. İnşallah. Koş. Koşturma.
Be careful.
Keep an eye out, will you?
Yine ağır bir işi ben alıyorum. Ya ses çıkartıyor.
Hey, bud. I don't know what happened to Mom and Dad, but I know if you were there, you would have died.
Şu psikolojiye baksanıza.
Yeah, I'm gonna assume that's what happened.
Yazık.
Did you find them yet?
Give me a second.
Bağırma ya. Şu anda o kadar korkuyorum ki şu, şu soldakiler
So,
bize bakacak diye.
I wasn't here.
Çabuk al hadi al.
But knowing you to take care of them, that helped.
Ses çıkartıyor artık. Yapacaksan bir şeyler yap. Of, kendi kardeşini öldürmek çok zor olacak ya. Ne yapacaksın artık? Hadi tamam. Allah belanı vermesin. Bakacaklar şimdi ya. Bir daha hadi yetmez. Of of. Liye ya.
Kardeşin için üzgünüm.
God.
Çok kötü bir durum ya. Vallahi.
There we go.
Hadi artık. Hadi.
Holy crap!
Aha.
Run!
Ya hızlı olsana, ne gösteriyorsun yarım saat orada Allah aşkına ya. Bu kadar da olunmaz ya. Vallahi yeter artık ya. Oh geliyorlar. Oh geliyorlar. Kilit de yok. Mıştılar. Hadi açık bıraktın gerizekalı. Hadi. Kaçtık da nereye kadar? Onlar oraya aşar.
Man, that was close.
But we did it. It's all that matters.
Bu sefer F P S çok düşük. F P S ya da her ne boksa.
I've got the keys.
Great. God, you're amazing. Let's get in there.
Hadi açalım. Gir bakalım. <gasps> Oh, ah ah olamaz.
We gotta hurry.
Olamaz. Al işte ya. Tornavido. Tornavido diyorum. <laughs> Tornavida omzunda ayrı hareket ediyor. Oh geliyorlar. Oha. Oha. Oha.
Doc, come on, baby, time to go.
I'm gonna get the truck pulled up round back!
Streslendim.
Do it fast. I gotta get my dad out of here.
I don't plan on dilly-dallying. Honey, take Duck into the office and barricade the living hell out of the door behind me. Glenn, when you hear me honking in the alley, start getting people out of here. You got it. Doug, Carly, and Lee, you guys make sure our defenses stay up till then. And Lee, I better take that axe in case I run into any of them on the way to my truck.
Artık F P S yani düşmesem diyorum.
Here you go. Nice, that door's not locked anymore. Shit! You three, get on it! I'll get back as fast as I can.
Stay away from the window.
Tamam, siz üçünüz tutun. Nerede ya? Nereye yardım edeceğiz? Ne yapıyoruz?
Hey, Lee, if you don't make it through this, you should know that I think you're a great guy.
We will make it through this!
Doug, if we don't make it through this, you should know.
Kapat lan kapat. Kapat la kapıyı.
I should know what?
Güneş geliyor.
Huh?
You said I should know.
Al işte.
On it.
Are you sure?
Ya bir de kasıyor mu?
Shit! Okay then.
Clementine, can you look for something to stick in between the handles? Something real strong, okay?
Okay.
Hadi hadi, aa, açıyorlar. Açmayın. Açmayın.
Clementine, did you find anything?
Nothing. Oh, wait.
That window is screwed. Go!
Aa. Hadi kü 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 e.
I found something.
Al işte babasının bastonu. Al şunu Lee. Emektar bastonu kullanıyoruz. Hakikaten köpekten daha savunmalıymış. Şuraya bak. Olamaz. Ya yine mi seçeceğiz? Hangisini kurtaracağım? Hangisini kurtarsam ikisini de eşit seviyorum. Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Bir de Carly'e bakalım. Ya kadını da kurtarmak istiyorum, oğlanı da. Ya yine oğlunu kurtardım, oğlanı ya.
Oh, man.
Ya kadını kurtarsaydım keşke. Şimdi vazgeçtim. Al işte ya. Keşke kadını kurtarsaydım.
Holy... Let's go!
Panikledim, ne yapayım?
They got Carly. Doesn't matter. You gotta move.
Aha, Clementine. Gel lan buraya. Al. Geber lan geber. Sen benim kızıma mı bulaşacaksın? Değil mi kız? Hadi çabuk çabuk.
Not coming with this, you son of a bitch!
Oha! Bu adam gerçekten canımı sıkıyor artık. Vallahi çok canımı sıkmaya başladı. Ne yapacağız?
I'm not letting some
Oh, bizi öldürdü zannettim.
Especially a good friend.
Kapat kapıyı, kapat. Of, panikledim ama. Panikleyince pek konuşamam. Tepki de veremem. İçimde böyle kalır o. Motele mi geldik yine?
Meanwhile, inland, Atlanta's been downgraded temporarily to an eight, with attacks and rioting being reported in all precincts. Citizens are currently advised to stay in their homes or move towards the cities of Charlotte, Atlanta, and Orlando. If citizens choose to stay in their homes, they are urged to be near their radios and await further instructions. Moving to the cities of Charlotte, Atlanta, or Orlando may become necessary in order to
Şu anda ses açtınız da. Oradan sesi duysalar ne olacak? Bu arada bu bölümde F P S gerçekten yirmiye bile çıkmıyor. Ne oluyor lan? Ha, hatırlıyormuş, tamam. Demek ki neymiş? altmışta kilitle yapmayacağız.
Hey, Glenn.
Neyse bu videoluk böyle olsun. Ya da bir dakika ya, ben kapatayım da şu, ya da değiştiremem artık, boşver.
I think I need to go.
To Atlanta.
Ya da değiştiririm, dur.
Yeah, I got friends.
Kapatıyorum, geliyorum.
And I just can't stay here knowing that they could be trapped and killed.
Şu konuşmayı bitirsin. Yoksa bu kasıp duracak, böyle olmaz.
Sounds like nobody knows what's happening there.
Olamaz.
When we left a few days ago, could have gone either way.
I gotta take my chances.
Gidiyor mu şimdi bu? Niye küstün? Yoksa o da bunu mu seviyordu? Ne oluyordu? Ne yapman gerekiyorsa onu yap.
You gotta do what you gotta do.
And I gotta do this.
I respect that.
You guys be safe.
We'll try.
And Lee, you know, if this doesn't get better, people are going to give up. Like the girl from upstairs. Are you just gonna let them? You told Carly to give her the gun.
Yeah, I did.
Maybe you were right. I don't know how to handle something like that. Anyway, see you around.
Kıza üzüldüm ya. Yazık oldu. Bu sefer kıza yazık oldu, oğluna değil. Görüşürüz. Her zamanki gibi kasıyor. Ben şu videoyu kapatayım, durdurayım. Ne oluyorsa onu yapayım, geleyim. Evet arkadaşlar, geldim. otuz F P S'de kitle yaptım.
Hey, Ken.
Close call back there.
O kadar kasmaz en azından şu anda.
Thanks for picking me up.
No problem. We have to take care of each other.
Yeah, we do.
Hey, about Clementine.
Yeah?
Earlier I said there's some stuff out there that might screw up a precious little girl like her.
You did.
Well, I still think that's true. But after what I saw today, I think between you taking care of her and her taking care of herself, you two are gonna be just fine.
Bence de haklısın.
Thanks, Ken.
You got it.
Doug orada ne anlatıyor acaba? İlk şununla konuşalım. Teşekkür etsin be, o kadar kurtardık onu.
How you doing, Doug?
Doug?
We couldn't save her, could we?
I don't think so. It happened pretty fast.
I...
Evet.
I know it's stupid. We just met. It's dumb. I mean, it's probably just that survival thing. I really liked her.
She liked you too.
Thanks, Lee. Anyway, I'd rather be alone, I think.
I understand.
Wait, Lee?
What is it, buddy?
How did you choose? They both needed you. You picked me.
Vallahi çok zor bir karardı. Şimdiden söyleyeyim de. İkinize de yardım edecektim.
I was going to help you both.
That makes sense, I guess. But you helped me first.
Yeah, I did.
I just wish you would have picked her.
Sana da yaranamıyoruz kardeşim. Neyse. O da onu sevdiği için psikolojisini anlamak lazım. Clementine orada masum köylü gibi kaldı orada.
Got on his shoulder.
Aha manyak.
Cow, cow. I thought Super Dinosaur was toast.
Gıcık şey. Sanki
But you know what? He wasn't. Oh, and then?
Hey, Duck, uh, you want to cool it for a minute?
Okay, sorry.
I'm sorry, there's uh, not a lot of kids here.
No, it's not that. It's... I got grabbed again.
I was there, though.
I fell, and my walkie-talkie broke. Glenn had the other one.
Oh, I'm sorry.
Thanks. I know I need to be tough. I'm just sad. I know it doesn't make any sense, but it's how I used to talk to my mom and dad.
sen adam konuşma, içim burkuluyor ya.
And now they're gone. It's gone.
Maybe we can find you another one.
I'll just keep this one, I guess.
Lee, come here for a second.
Hmm. Let me go deal with this.
Oh man, Clementine.
Hala anlatmaya devam ediyor ya. Hmm.
What do you want?
You like my daughter?
Yeah, she's great.
Well, stay the fuck away from her.
Or what?
Or, uh, everyone will know that you, Lee Everett, are a killer. And you were before it was something you had to do to stay alive.
Katil değil o bir kere. Salak.
I know who you are. And I don't give a shit about what happens to you. But if anything happens to my daughter or that little girl you've got with you, <laughs> you watch your ass.
Sen kolla önce be.
Hey, Lee, do you have a second?
Salak şey. Arkada dikilmiş orada.
My dad would be dead if it weren't for you.
That reporter is dead because of me.
You can't be like that. You're only one man.
Uh,
We're lucky to have you.
I hope that's the sound of us winning this thing.
Me too.
This motor inn's pretty damn defendable. We block off the entrances with some cars and keep someone on watch.
Helikopter sesi falan mı bu? Bana mı öyle geliyor?
We could stay here until the military rolls through.
I actually agree with that plan.
Me too.
We got beds, we got water, and most importantly, we got light. There are worse places to call home.
Yeah, you're right.
Aynen aynen bence de.
You know, guys, I think it's going to be okay.
Deminki yer daha kötüydü mesela. Şam ağzım benim. Aa bitti mi? Ana bitti. Vallahi bitti. Birinci sezon bitti. Birinci bölüm işte.
I thought we'd be fine if we survived the walker.
Baya baya yerleşmiş bunlar buraya, baksanıza.
I didn't expect to get starved out.
You look like crap, Lee.
Ne güzel.
When was the last time you ate?
Keep it.
Hey, I owe you a lot more than a half-eaten candy bar.
How you doing, Clementine?
I'm really hungry, Lee.
We gotta get food, Lee.
Bence onu şeye vermeliyiz.
Soon. Howdy, I'm Andrew Saint John.
Yiyecek bulalım.
We're from the Saint John Dairy.
Aa, yeni kişiler geliyor.
Beautiful.
I never did thank you for saving Duck from the walkers back at Hershel's farm.
Bir mandıraya daha gidiyoruz.
Something's coming, Lee. There's gonna be a war.
The walkers don't worry me as much as the bears.
Savaş mı? Haydutlar. Oha, insanlar da mı var şimdi düşman? Zombiler.
You never let me The ambassador
Ses amma yükseldi ha.
You went out of your way to side against him.
What is happening?
Aa, yeni biri daha.
No more, please! No more, please! Please, please!
Aa, aa. Oh. Şu skorlara bak. <laughs> Ha, bunlar oyuncu sayısıymış. Vallahi Carly'yi seçseydim keşke. Doug'ı bilmem, ikisini de seviyordum, arasında kaldım. Doug or Sven. Yine mi Sven? Yani yine mi düşük çıktı benim şey yaptığım? yüzde elli elli ortak herhalde. Öyle işte. Aa, tıkladım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, ikinci bölümünde bunun facecam kullanmayı düşünüyorum. Facecam'le çekmeyi düşünüyorum. Ee, o kadar işte.
Vallahi bilmiyorum. İkinci bölüm güzel olur herhalde. Biraz ara verip herhalde başka bir oyunlara daha başlayıp öyle yaparım. Belki de, ama ben bu oyunu çok sevdiğim için hemen de çekebilirim. Belli olmaz hiç o şeyleri. Facecam kullanacağımdan da biraz şüpheliyim de neyse. Yüzde seksen falan kullanırım herhalde. Ah, bitti. Bayağı olaylar kızışacak herhalde ikinci bölümünde The Walking Dead'in. Amma düşüyorsun ha. Bu yazılarda bile o kadar düşüyorsun ya F P S. Evet. Şu yazılar bitsin, kapatacağım. Ha, ha. Clementine neymiş? Melissa Hutchison. Hutchison. <laughs> Merak ettim kızı, araştıracağım. Sapık gibi aynen. <laughs> Çok tatlı bir sesi var ama değil mi? Neyse. Bu yazılar ömür biter, bu yazılar bitmez. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.